Merhaba sevgili dostlar. Bugün Mehmet Rüştü Tiryaki ile birlikteyiz. Kendisi Batman HDP milletvekili. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Eğitim Komisyonu da kendisi üye ve Eğitim Sen'de yıllarca avukatlığını yapmış durumda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben konuya çok hızlı giriyorum. Hiç böyle uzatmadan biz tarz itibariyle hemen sonuca varmak istiyoruz. Bu Muharrem İnce bir söz söyledi. Dedi ki ana dilde eğitim olmaz, bu pedagojiye aykırı dedi. Ardından da gelen tepkiler üzerine bunu siyasetçiler değil eğitimciler tartışsın dedi. Biz de sorduk, soruşturduk, bu işi en iyi kim tabir eder, kim anlatır? Mehmet Rüştü Tiryaki anlatır dediler. Çünkü yıllardır Eğitim Sen'in avukatlığını yaptınız. Hala da siyasete devam ediyorsunuz. Öncelikle İnce'nin bu söylediği söz nedir? Siz buna karşı ne söylersiniz? Haklı mıdır, haksız mıdır? Nasıl tanımlarsınız?
Ya öncelikle pedagoglara haksızlık etmeyeyim. Yani hani bu konuda çalışmış, akademik incelemeler yapmış, araştırmalar yapmış, bu kadar bilim insanı varken onlardan daha iyi bildiğimi iddia edemem. Ama onlardan öğrendiğimi <clears throat> söyleyebilirim ve öğrenmeye devam ediyorum onlardan. Muharrem İnce'nin sözüne gelince aslında Muharrem İnce doğrudan ana dilde eğitim, Kürtçe ana dilde eğitim pedagojik açıdan uygun değil demedi. Çünkü doğrudan ana dilde eğitim pedagojik açıdan uygun değil dese ana dil dışındaymış gibi Kürtçe eğitim pedagojik açıdan uygun değil dedi. Yani sanki Kürtçe bir ana dil değil, dünyadaki binlerce dilden farklı olarak diğer dillerde ana dilde eğitim uygun da Kürtçe uygun değilmiş gibi bir cümle sarf etti.
Kürtler hariç durumu
Kürtler hariç demiş gibi oldu aslında. Bir diğer şey şu, bence önemli vurgulanması gereken, pedagojik açıdan uygunsa üniter devlete de uygundur demesi. Bu çok problemli bir cümle. Yani üniter devletin kendisini en bilimsel yönetim şekli ilan ediyor kendi açısından. Yani bir şey eğer bilime uygunsa üniter devlete de uygundur. Üniter devlet eşittir Bilim, bu da yanlış bir şey. Dünyada pek çok yönetim sistemi var ve üniter sistem bunlardan sadece bir tanesi ve dünyadaki en yaygın sistem değil. Çünkü federal veya farklı biçimde yönetimle yönetilen ülkelerin sayısı üniter devletlerden onlarca kat daha fazla ve dünya nüfusunun neredeyse %80'i aslında üniter değil, tam tersine federal veya yerinden yönetim, konfederal farklı biçimde yönetilen ülkelerden oluşuyor.
Konfederal olanlar.
Kürtçe eğitim pedagojik açıdan uygun değil demesinin başka sakıncaları da var yani. Yani bunu her açıdan tartışmak lazım. Şimdi siyasal açıdan ve pedagojik açıdan ayrı ayrı değerlendirmekte yarar var. Önce pedagojik olanı paylaşayım sizinle isterseniz. Dünyada Kürtçe eğitimin verildiği bölgeler ve kurumlar var. Yani Irak'ta Kürdistan Federe Bölgesi'nde ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede, yüksek lisans doktora düzeyinde Kürtçe eğitim veriliyor. Akademik çalışmalar yapılıyor ve bilimin her alanıyla ilgili Kürtçe yayınlar var. Kürtçe bir yazım dili, resmi dillerden birisi. Irak'ta resmi dillerden bir tanesi. Dolayısıyla Kürtçenin pedagojik olarak eğitime uygun olmadığını söylemek hiçbir bilimsel veriye dayanmıyor. Peki Türkiye için böyle bir şey söylemiş olabilir mi? Eğer Türkiye için böyle bir şey söylediyse bu çok daha problemli bir şey. Yani Kürtçe dünyanın başka yerlerinde pedagojik olarak okutulabilir, Türkiye'de okutulamaz tezinin de hiçbir bilimsel dayanağı yok. Yani eğer bir dil dünyanın herhangi bir yerinde eğitim dili olarak kullanılıyorsa dünyanın başka yerlerinde de eğitim dili olarak kullanılması mümkündür. Yani bu niye söylüyorum? Hiçbir bilimsel temele dayanmayan bir tez. Kendisi açısından da çok problemli. Neden problemli? Yani bir siyasetçi, Cumhurbaşkanı adayı olmuş, %30'un üzerinde oy almış ve fizik öğretmeni. Yani kendince bilime değer veren, kendince bilimsel düşünceyi savunduğunu söyleyen birisi Muharrem İnce. Ama söylediğini nereden tutarsanız tutun pedagojik olarak uygun değil. Siyasal olarak sorumlu olan kısmı şu. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde siyaset yapıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ve bu ülkeye dair iddialarınız var. Bir siyasi parti sizi Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteriyor. Her üç kişiden neredeyse birinin oyunu alıyorsunuz. Bir siyasi parti kuruyorsunuz. Türkiye'ye dair iddialarınız var ve iddialarınızı sürdürüyorsunuz.
Ben Kürt sorunu çözerim
Gibi bunun da içerisinde var. Ama bir halkın dilini adeta bir sözle yok sayıyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse hani kendisine yakıştıramadığımı söyleyeyim. Yani ne eğitimci kimliğine ne siyasetçi kimliğine yakıştıramadım. Bir dil sürçmesi olabilir. Dil sürçmesi olabilir diye düşündük ama onu bile tevil ederken, yorumlarken yanlış bir şey söyledi. Bunu işte eğitimcilere bırakalım. Yani o zaman konuşmayacaktın siyasetçi olarak.
Peki eğitimcilere bıraktığımızda muhtemelen İnce şunu söylüyor. Yani bir çocuk Kürtçe ve Türkçeyi alırsa Kürtçe geri kalır gibi herhalde pedagojik açıdan. Yani bir yarılma yaşar eğitim alanında. Yani bunu kendi fikrini buraya dayandırıyor gibi görünüyor. Eğitim Sen yıllarca ana dili savundu. Ana dil için yargılandı, kapatılmayla karşı karşıya kaldı. Siz de Eğitim Sen'in avukatlığını yaptınız. Yani Eğitim Sen'de bunca eğitimci varken ve farklı fikirde eğitimci varken ana dile karşı çıkan bir eğitimci görmedik, duymadık. Yani Eğitim Sen hangi temele dayandırıyordu? Niçin sürekli ana dilde eğitimi savundu Eğitim Sen?
Eğitim Sen'in ana dilde eğitimi savunmasının bilimsel bir temeli var. Önce onu söyleyeyim. Çünkü birden fazla kez ana dille ilgili eğitim kurultayları gerçekleştirdi ve bu kurultaylar uluslararası kurultaylardı. Dünyanın farklı ülkelerinden bilim insanlarının katılımıyla gerçekleştirilmiş kurultaylardı. Ve bu kurultaya katılan herhangi bir bilim insanı ana dilde eğitimin pedagojik olarak tartışılır olduğunu söylemedi. Tam tersine pedagojik açıdan en uygun eğitim yönteminin ana dilde eğitim olduğunu söyledi. Şimdi <clears throat> burada hatta bunu savunduğu için Eğitim Sen hakkında bir kapatma davası açıldı. Sizin de söylediğiniz gibi Eğitim Sen hakkındaki kapatılma davasının kaynağı da Genelkurmay Başkanlığı'nda bir birimin Ankara Valiliğine ve savcılığa harekete geçirmesiydi. Ana dilde eğitimi savunuyor bu sendika, anayasaya aykırı bir ilkeyi savunuyor. Ya tüzüğünü değiştirsin ya da kapatılsın biçiminde bir başvuru yapılmıştı o dönem. Hani ben çok kabaca söyleyeyim. Ve Eğitim Sen hakkında Eğitim Sen'e tüzüğünü değiştirmesi yönünde bir çağrı yapıldı. Eğitim Sen bunun bilimsel olduğunu söyledi, bir temel ilkesi olduğunu söyledi. Değiştirmedi tüzüğünü. Daha sonra hakkında bir kapatma davası açıldı ve bu kapatma davasında Eğitim Sen hakkında bir süre verildi. O süre içerisinde değiştirmediği için bir kapatma kararı verildi. Dosya çok kısa sürede Yargıtay'a gitti. Fakat Yargıtay'ın onama kararından mahkeme aslında Eğitim Sen'in kapatılmaması gerektiğini söyledi Ankara'daki İş Mahkemesi. Onun özellikle altını çizmek isterim. Fakat Yargıtay Bu kararı bozdu, kapatılması gerekir dedi. Mahkeme sonra kararında direndi. Dosya Yargıtay'da genel kurula gitti ve orada Eğitim Sen tüzüğünü değiştirmek zorunda kaldı. Ama tüzüğünü değiştirmesinin nedeni ana dilde eğitim savunusunun bilimsel olmaması değildi. Tam tersine kapatma tehdidinin bertaraf edilmesiydi. Ayrıca Eğitim Sen'in bunu tüzüğünde yazıp yazmaması ana dilde eğitimin bilimselliğinin ölçütü değil. Akademi camiası ana dilde eğitimin aksine bir görüş savunmuş değil. Bu konuda yapılmış herhangi bir akademik araştırma çalışma da yok. Çünkü şöyle bir şey yapamazsınız. Yani ana dilde eğitim doğrudur veya yanlıştır tartışmasını yürütürken herhangi bir dil için uygundur, herhangi bir dil için değildir diyemezsiniz. Yani Almanca ana dilde eğitim uygundur, Fransızca değildir. İngilizce uygundur, Türkçe değildir. Arapça uygundur, Kürtçe değildir diyemezsiniz. Yani ya ana dilde eğitim pedagojik açıdan uygundur veya değildir ve hiç kimse ana dilde eğitimin pedagojiye aykırı olduğunu söylemiyor. Burada altını çizmemiz gereken önemli sorun şu. Şimdi biz bunu Türkiye'de gerçekten özgür biçimde tartışamıyoruz. Yani eğer tartışabilsek biri birimizi ikna edebileceğimizi, en azından düşünmeye sevk edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey söylemiyoruz biz. Yani bizim savunduğumuz şey HDP olarak da işte Kürtler sadece Kürtçe konuşsun, sadece Kürtçe eğitim görsün, Türkçe konuşmasınlar, eğitimin bir parçası Türkçe olmasın, Türkçe öğrenmesinler. Böyle bir savunumuz yok. Yani çok dilli eğitim denilen modeller var. Ana dil temelli iki dilde eğitim gibi modeller var. Bu modeller üzerinde tartışmayı yürütmek mümkündür. Ben sadece bir tane örnek vereyim. Kusura bakmayın uzatıyorum ama Türkiye'de azınlıklar arasında yer alan Ermenilerin okulları var. Ve o okullarda ana dilde eğitim yapılıyor.
Ana dilde eğitim görüyor.
Ermeni çocukları bu eğitim kurumlarında Ermenice öğreniyorlar. Aynı anda Türkçe öğreniyorlar. Hatta üçüncü bir dil olarak İngilizce veya başka bir dil öğreniyorlar. Bu çocuklar aynı anda bu eğitim kurumlarında mezun olduklarında ki üniversite eğitiminden, akademik eğitimden bahsetmiyoruz. Orta öğretimle ilkokuldan.
Ve bu çocukların başarısız olduğuna dair elde bir veri yok. Hepsi de başarılı görünüyor.
Yok böyle bir şey. Tabii ki en azından 3 tane dil öğrenerek yetişmiş oluyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de yaşayan Kürtlerin, Kürt çocuklarının aynı anda Kürtçeyi, Türkçeyi veya bir başka yabancı dili öğrenmesinin önünde hiçbir engel yok. Yeter ki Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bir çalışma yürütsün. Defalarca biz milletvekilleri olarak ana dilde eğitim için Milli Eğitim Bakanlığı'na başvuruda bulunduk. İsmi ana dilde eğitim değil de başka bir şey olabilir. Ama Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda da hiçbir adım atmadı.
Anayasanın işte 66. maddesinde Türk vatandaşlarına Türkçe dışında hiçbir dil ana dilleri olarak okutulamaz deyip kestirip attı. Biz bunun en azından tartışılmasını, bakanlığın bu konuda akademi dünyasıyla çalışma yürütmesini, görüş almasını, farklı bir biçimde olsa da Kürt çocuklarına kendi dillerinde, annelerinin dillerinde eğitim verilmesinin yolunun açılması gerektiğini düşünüyoruz, savunuyoruz ve bunun pedagojik olduğunu söylüyoruz.
Peki şimdi mesela bir egemen Türk siyasetçi genelde şöyle konuşuyor. Yunanistan'da Türklere ana dilde eğitimde bir kısıtlama olursa eğer, ki yok aslında, hemen orayla ilişki bir açıklamada bulunuyor. Ya da Çin'de Uygurların ana dilde eğitim hakkını savunuyor. Ve birçok yerde Türklerin, hatta işte Bayırbucak Türkleri diyor ve bir şey diyor, Türk dünyası diyor ve dünyanın neresinde bir kişi bile olsa, bir Türk olsa onun mutlaka ulusal hakları ya da ana dilde eğitim hakkını savunuyor. Eğitim Sen'in başına gelenin geçen sene bir benzeri oldu. Japonya'da Kürtçe eğitimle ilişkili bir gündem oluşunca buradan devlet bir yazı yazdı ve işte ona müdahale etti. Yani Kürtçe Japonya'daysa da pek uygun görünmüyor galiba. Peki Kürt siyasetçiler dışında Kürt halkı buna ne diyor? Yani bir günlük hayatını yaşayan, ya bizim Kürtçemiz niye Japonya'da yasak olsun deyip bir tepki gösteriyor mu? Genel olarak Kürt seçmen, Kürt halkının tepkisi nedir?
O olay tam olarak şöyle oldu. Japonya'da yaşayan Kürtler Kürtçe eğitim için, ana dillerinde eğitim için girişimde bulundular ve Japon hükümeti bu konuda yürütülecek çalışmaları destekleyeceğini söyledi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Japonya Büyükelçisi bundan vazgeçilmesi için diplomatik faaliyet yürüttü. Yani şimdi biz diyoruz ya bu hükümet, bu iktidar Kürt düşmanıdır dediğimiz zaman işte hop oturup hop kalkıyorlar. Ya bu Kürt düşmanlığı Türkiye ile ilgili sınırlı değil. İran'daki Kürt'e de düşman bu iktidar, Irak'taki Kürt'e de düşman, Suriye'deki Kürt'e de düşman, Japonya'daki Kürt'e de düşman. Kürt'ün diline düşman. Kürt'ün diline düşman diyoruz. Diyor ki ya bizde işte Kürtçe eğitim veren işte lisans düzeyinde eğitim kurumları var. Onların ismi bile aslında Kürt Dili ve Edebiyatı bölümü değil. Yani biz bakmayın öyle adlandırdığımızda. Yani hani resmiyette ismi böyle değil.
Resmiyette yok.
Yani hani geleneksel olarak konuşulan işte farklı dil ve lehçeler adı altında eğitim veren kurumlar kaldı ki bu eğitim kurumlarının <clears throat> akademik kadrolarının önemli bir bölümü 15 Temmuz darbe girişiminden sonra OHAL KHK'larıyla görevlerinden ihraç edildi, uzaklaştırıldı. Ayrıca Mezun olan binlerce öğretmen arasında doğru düzgün atanan neredeyse hiç kimse yok. Tek bir öğretmenin atandığı yıllar oldu. Yani 2000, 3000 mezun var fakat bir tane öğretmenin atandığı yıllar oldu. Ayrıca işte <clears throat> AKP'ye yakın sendikanın yürüttüğü kampanyalar var biliyorsunuz. İşte siyer dersini seçin, Kur'an-ı Kerim dersini seçin. Elbette yürütebilir böyle bir kampanya. Hiç sorun değil. Yani hani çocukların hangi dersi seçmesini istiyorlarsa teşvik edebilirler. Bunda bir sorun yok. Ama emin olun Türkiye'de bir başka kurum, bir başka sendika Kürtçe eğitimin, Kürtçenin seçmeli ders olarak seçilmesi konusunda bir kampanya yürütmek istese karşısına yüzlerce, binlerce sorun çıkarılır, soruşturma geçirir. Bunu yapan öğretmenler, teşvik eden öğretmenler. Böyle iki yüzlü bir siyaset yürütülüyor. Türkiye'de bunun temel çözüm yöntemi seçmeli ders şeklinde olamaz. Kesinlikle çocuklar, Kürt çocuklarını veya başka halklardan çocuklar, yani bu Kürtler için söylemiyorum, yani anneleriyle, evlerinde dedeleriyle, nineleriyle, halaları, teyzeleri, amcalarıyla konuştukları dil neyse o dille eğitime başlamaları bile, ki Boğaziçi Üniversitesi'nden bir grup akademisyenin yaptığı çalışma vardı. Sadece bir yıl kendi dillerinde, ana dillerinde eğitime başlamaları eğitimdeki başarı seviyeleri çok çok yükseltecektir biçimde değerlendirmeleri vardı. Bunu bile Kürt çocuklarına çok gören bir iktidardan bahsediyoruz. Daha talihsiz olanı buna alternatif olduğunu söyleyen kişilerin de bunu pedagojik bulmaması. Bu Türkiye için çok çok korkunç bir durum.
Peki Muharrem İnce'nin bu açıklamaları önce pedagojiye aykırı dedi, ardından da bunu eğitimciler tartışsın dedi. Kürtler arasında yani o Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aldığı oy ya da gördüğü sempatiyle karşılaştırırsak o sempatinin devam etme ihtimali var mı?
Elbette yok. Önce şunu söyleyeyim, yani arada kaynamasın. Hani bunu eğitimciler tartışsın diyor ya. Eğitimciler bunu tartıştı. Zamanında kendisinin üyesi olduğu Eğitim Sen de tartıştı bunu. Akademik olarak eğitimciler tartıştı ve ana dilde eğitimin pedagojik olarak doğru olan seçenek olduğunu söyledi. Bunu bir yana bırakalım. O onu o tartışmadan habersiz.
Şeyin altını çizelim. Muharrem İnce Eğitim Sen üyesiydi.
Benim bildiğim kadarıyla öğretmenlik yıllarında milletvekili olmadan önce Eğitim Sen veya Eğitim Sen'in devamı olan Eğitim İş ve Eğit Sen'in birbirinin üyesi, onu biliyorum yani Muharrem.
Yani kendi üye olduğu sendika bunu tartışmış, konuyu kapatmış yani.
Tabii tabii. Tabii canım, öğretmenler tartışmış bunu, yani sanki uzayda yaşıyormuş gibi öğretmen eğitimciler tartıştı. Pedagoglar tartıştı ve bunu eğitim bilimine uygun buldular. Bu tartışmadan habersiz. Öbür kısmına gelince bu politik bir tercihle ilgili değil. Yani ne demek istiyorum?
Saadet Partisi'nin Diyarbakır il yöneticileri de Muharrem İnce'nin bu açıklamasına tepki gösterdi. Hüdapar'ın yöneticileri de tepki gösterdi. Yani tepki gösteren, yüksek sesle tepki gösteren HDP, HDP'liler, HDP'ye oy veren HDP'nin yöneticileri falan değil yani. Kürtler bir bütün olarak buna tepki gösterdiler ve bence Muharrem İnce ırkçı söylemler içeren, background'unda ırkçılık kokan bu tür söylemlerden uzak durmalı. Eğer bu halk, bu ülkede yaşayan bütün halklara hitap etmek istiyorsa bu söylemlerini gözden geçirmeli diye düşünüyorum.
Ben de Diyarbakır'a, Hakkari'ye gittiğimde şunu görüyorum. Ya burada konuştuklarıyla, bu sistem siyasetçilerin burada konuştuklarıyla orada konuştukları birbiriyle çok farklı oluyor. Çünkü mesela Kürtçe işte yeterli bir dil değil dediği anda orada karşısında büyük bir kitleyi, Kürtleri görüyor. Burada rahatlıkla Bayburt'ta, Yozgat'ta, Ankara'da konuşabiliyorlar. Muhtemelen sadece Saadet Partisi değil, Deva Partisi ya da diğerleri ve benzeri de böyle bir tepki geldiğinde, hani Kürtçenin ana dilde eğitim olmaması gerektiğini söylediklerinde kendi il ve ilçe örgütleri buna karşı çıkar herhalde o bölgede.
Ben Batman milletvekili olarak söyleyeyim, bütün partiler Kürt şehirlerinde, neredeyse bütün partiler Kürt şehirlerinde seçim çalışmalarını, propaganda çalışmalarını Kürtçe yürütüyorlar. Yani CHP'de, Cumhuriyet Halk Partisi de Kürtçe yürütüyor, Adalet ve Kalkınma Partisi de Kürtçe yürütüyor, diğer partiler de Kürtçe yürütüyor. Billboardlara Kürtçe çalışmalarını, propaganda malzemelerini asıyorlar. Meydanlara Kürtçe materyaller asıyorlar, Kürtçe el ilanları dağıtıyorlar, araçları müzik yayını yaparken Kürtçe türküler, şarkılar çalıyor, konuşmalarını Kürtçe yapıyorlar. Ama Fırat'ın öbür yakasına geldiklerinde bambaşka bir kimliğe bürünebiliyor bu siyasi partiler.
Van'da her yerde pankartları, Kürtçe pankartları görüyoruz, AKP'nin pankartlarını görüyoruz. Sonra buraya gelince bir şey oluyorlar, <laughs> yani Kürtçe düşmanlığı oluyor o bölgede.
Evet, evet.
Yani Kürt'e Kürtçe konuşuyorlar ama Türkiye gelip Kürtçenin yetersiz bir dil olduğu ya da Kürtçenin konuşulmaması gerektiğini ya da siyaseten pratikte bunu sergileyerek gösteriyorlar. Teşekkür ederim. Yani burada Muharrem İnce'nin birincisi pedagojik açıdan işte bunun yersiz olduğu fikri zaten pedagoglar ya da genel eğitim alanında çürütülmüş durumda. Diğer taraftan da bunu eğitimciler ele alsın dediğimde de eğitimciler zaten karar vermiş durumda.
Evet.
Burada siyaseten Muharrem İnce'nin işi bayağı zor. Yeni partisinde en azından Diyarbakır'da, Batman'da birçok ilde gittiği yerde bu yakasına yapışacak gibi görünüyor.
<laughs> Muhtemelen karşına çıkacaktır.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Büyük bir zevkle burada olduğumu söylemeliyim.
Çok sağ olun.
Sevgili dostlar, bugün Kürtçe anadilde eğitimi konuştuk. Mehmet Rüştü Tiryaki ile Batman Milletvekili kendisi. Yani ben de bir Türk kimliği olan bir kişi olarak hemen fikrimi söyleyeyim. Dünyada bütün ana diller insanların ana sütü gibi helaldir ve herkes ana dilde konuşma, ana dilde eğitim görme hakkına ve kendini ifade etme hakkına sahiptir. Bunu yani benim görüşüm, senin görüşün, öbürünün görüşü diye bir şey yoktur. Bu Yunanistan'daki Türk için de geçerlidir. Kürdistan bölgesindeki bir Türkmen için de geçerlidir. Dünyanın her neresinde bir dil konuşuluyor ve anneden, ebeveynden öğreniliyorsa o dilin eğitimi mutlaka olacaktır. Muharrem İnce de umarım söylediği sözden pişman olur ve Türkiye'de daha demokratik, insanların ana dilinin yasaklanmadığı ve ana dilini konuştuğu için hapsedilmediği, para cezası ödemediği Kenan Evren döneminde olduğu gibi bir ülke olur. Yani bu ana dilin serbest olduğu bir ülke olur. Biz hakları, hukukları savunmaya devam edeceğiz. Mehmet Rüştü Tiryaki'ye çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.